Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 4. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 1. yazılıya hazırlık sorularını birlikte cevaplayacağız. Öncelikle soruları kendimiz çözmeye çalışalım. Daha sonra cevaplarınızı bizim cevaplarımız ile karşılaştırabilirsiniz. Haydi hazırsanız dersimize başlayalım. Arkadaşlar bu sınavımız çoktan seçmeli test şeklinde 25 sorudan oluşmaktadır. Yüce Allah kendisini doğru tanımamız ve bilmemiz için insanlar arasından bazılarını seçer, seçilen bu insanlara nokta nokta denir. Arkadaşlar bu insanlara peygamber denir. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. İkinci soru ile devam edelim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla anlamına gelen ifade aşağıdakilerden hangisidir? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanallah, maşallah, Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana Allah'a sığınırım. Euzubillahimineşşeytanirracim'dir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ise Bismillahirrahmanirrahim'dir. O zaman doğru cevabımız A seçeneği olacak. Üçüncü soru ile devam edelim. İnsanların birbirlerine selam vermesine selamlaşma denir. Selamlaşma aşağıda verilenlerden hangisini sağlamaz? Selamlaşmayla insanlar sevgi ve dostluğun artmasını sağlar. İnsanların birbirine güvenmesinin temeli atılır. Doğrudur. Birbirlerine zarar vermeyeceklerinden emin olmayı sağlar. Birbirleriyle itişip kakışmayı sağlamaz. O zaman cevabımız D seçeneği olacak. Dördüncü soru ile devam edelim. Enes bin Malik'e bir gün Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şu tavsiyede bulunmuştur. Yavrucuğum, kendi ailenin yanına girdiğinde onlara selam ver ki sana ve ev halkına bereket olsun. Evlerin bereketli olması için Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Enes bin Malik'e tavsiyesi ne olmuştur? Yemeğe besmele ile başlamayı, selamlaşmayı, Allah Celle Celaluhu'na şükretmeyi, hamd etmeyi. Hangisini tavsiye etmiştir? Selamlaşmayı tavsiye etmiştir. Beşinci soruya bakalım. Allah'a şükretmek için sayamayacağımız kadar çok sebep vardır. Allah'ın verdiği sayısız nimetler için onu aşağıdaki ifadelerin hangisiyle şükrederiz? Elhamdülillah, maazallah, inşallah, maşallah. Hangisiyle şükrederiz? Elhamdülillah sözcüğü ile, ifadesi ile şükrederiz. Altıncı soru ile devam edelim.
Tekbir, Allah'ın büyüklüğünü tüm varlıkların üstünde tuttuğumuzun ifadesidir. Nokta nokta sözünü söylemeye tekbir almak veya tekbir getirmek denir. Noktalı yere hangi söz yazılmalıdır arkadaşlar? Tekbir almak, tekbir getirmek. Allahu Ekber, Subhanallah, Allah'a şükür, hamdü senalar olsun. Tekbir nedir arkadaşlar? Allahu Ekber'dir. Tekbir getirmek, namazların başında Allahu Ekber diyerek tekbir getiriyoruz. Müslümanların iki dini bayramı vardır. Hangi seçenekte verilen bayramlar dini bayramlarımızdır? 23 Nisan ve 30 Ağustos Zafer Bayramı. Arkadaşlar bu ikisi de milli bayramlarımızdır. Ramazan Bayramı dini bayram, Cumhuriyet Bayramı ise milli bayramdır. Her ikisi dini bayram olacak. Kurban Bayramı dini bayram. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı ise milli bayramdır. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı. Ramazan Bayramı arkadaşlar dini bayramdır. Kurban Bayramı da dini bayramdır. O zaman D seçeneğinde her iki dini bayram verilmiştir. Doğru cevap D seçeneği olacak. 8. soru ile devam edelim. Allah'ın rızasını ve sevgisini kazandıracak güzel söz ve davranışlarımız için Allah'ın verdiği karşılığa sevap denir. Aşağıdakilerin hangisi sevap kazanacak davranışlardan biri değildir? Yani bu davranışta bulunduğumuzda sevap kazanmayız. Anne ve babamıza iyi davranmak sevap kazandırır. İsteklerimizin olması için direnmek sevap kazandırmaz. Yoksullara iyilikte bulunmak sevap kazandırır. Allah'ın emirlerine uyup yasaklarından kaçınmak yine insanlara sevap kazandıran davranışlardan biridir. Hangisi değildir demişti. O zaman B seçeneği doğru cevabımız oluyor. 9. soru ile devam edelim. Tabloya göre hangi eşleştirmeler doğrudur? 1. Sınava giren ablama ne diyormuş? Sınava giren ablasına ne deriz? Allah zihin açıklığı versin deriz. O zaman 1 D. 2. Hasta olan anneme. Hasta olan bir kişiye ne deriz? Allah şifa versin deriz. 2 A. 3. Yeni araba alan komşumuza ne deriz? Allah kaza bela vermesin deriz. 3 B. 4. Sınıfımızı temizleyen hizmetli amcaya Allah kolaylık versin deriz. 4 C. Peki hangi seçenekte doğru verilmiştir? 1D baktığımızda 1D, C seçeneğinde 1D, 2A, 3B, 4C. Evet, doğru cevabımız C seçeneği olacak. 10. soruyla devam edelim. Subhaneke duasının doğru sıralanışı nasıl olmalıdır? Bakalım. Subhaneke duasını okuyalım. Subhaneke Allahümme. Evet. 2. Ve bihamdik Ve tebarekesmük 4. Ve teala ceddük 5. Ve celle senaük 1. Ve la ilahe gayruk 3. Evet, 2, 6, 4, 5, 1, 3. 2, 6, evet C seçeneği de var. 2, 6, 4, 5, 1, 3. O zaman doğru cevabımız C seçeneğinde Sübhaneke duasının doğru sıralanışı verilmiştir. 11. soru ile devam ediyoruz. Müslümanların Hazreti Muhammed'e olan sevgilerini ve saygılarını göstermek için kullandıkları dua ifadelerine ne denir? A. İnşallah, B. Tekbir, C. Besmele, D. Salavat. Arkadaşlar, peygamberimize olan sevgimizi göstermek için salavat söyleriz değil mi? Allahümme salli ala seyyidine Muhammed deriz. Doğru cevabımız D seçeneği. Farklı görevler olan birçok nokta nokta vardır. Nokta nokta insanları koruyup kollar, onlar için dua eder ve insanların iyiliğini isterler. Bazı nokta nokta insanların davranışlarını kayıt altına alır. Bakın, insanların davranışlarını kayıt altına alan, evet, bu varlıklara noktalı yere hangi varlık yazılmalıdır? Melek, peygamber, elçi, kutsal kitaplar. Evet arkadaşlar, buraya melek yazılmalıdır. Melek, farklı görevleri olan birçok melek vardır. Melekler insanları koruyup kollar, onlar için dua eder ve insanların iyiliğini isterler. Bazı melekler insanların davranışlarını kayıt altına alır. 13. soru ile devam edelim. Allah Celle Celaluhu her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır. Olaylar ise bu ölçüye göre gerçekleşir. Yukarıda verilen açıklama bizim neye iman etmemizi ister? Evet, olayların belli bir ölçüye göre gerçekleşmesi, ahirete iman, kaza ve kadere iman, meleklere iman, Allah'a iman. Evet arkadaşlar, bizim bu kaza ve kadere iman etmemizi istemektedir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. 14. soru ile devam edelim. Anlamına gelen söz aşağıdakilerden hangisidir? Ben kabul ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine kabul ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Evet, bu nedir arkadaşlar? Kelime-i şehadet, kelime-i tevhid, tekbir, salavat. Kelime-i şehadettir. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh şeklinde kelime-i şehadeti de söylemiş olduk. 15. soru. Nokta nokta insanı her türlü kötülükten ve hayasızlıktan alıkoyar. Yukarıdaki ayet hangi ibadetle ilgilidir? İnsanı her türlü kötülükten ve hayasızlıktan alıkoyan ibadet namaz, oruç, zekat, hac. Hangisidir arkadaşlar? Namazdır değil mi? İnsanı her türlü kötülükten, hayasızlıktan alıkoyar.
16. soruya bakalım. Yukarıda özellikleri verilen ibadet hangisidir? İslam'ın 5 şartından biridir. Dinimizce zengin sayılan bir Müslümanın her yıl malının belli bir miktarını ibadet niyetiyle ihtiyaç sahiplerine vermesine arkadaşlar zekat vermek, oruç tutmak, hacca gitmek, namaz kılmak. Zengin olan bir kişinin vermesi gereken malının bir kısmından zekattır arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. 17. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'in özelliklerinden biri değildir? Parça parça halinde 23 yılda indirilmiştir. Evet, Kur'an-ı Kerim'in özelliklerindendir. Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde indirilmiştir. Evet, doğrudur. Müslümanlara hitap etmektedir. Hayır arkadaşlar, sadece Müslümanlara değil tüm insanlığa hitap etmektedir. Son ilahi kitaptır. Bu doğrudur. O zaman yanlış olan Kur'an-ı Kerim'in özelliklerinden biri olmayan C seçeneğidir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. 18. soruya bakalım. Hazreti Peygamber'in zamanında yaşamış Müslüman olarak onu görmüş ve sohbetinde bulunmuş kişilere ne denir? Arkadaş, dost, sahabe, Resul. Arkadaşlar, Peygamberimizi görmüş ve sohbetinde bulunmuş kişilere sahabe denir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. 19. soruya bakalım. Fatiha suresi ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? A. 9 ayetten oluşur. Hayır arkadaşlar, Fatiha suresi 7 ayetten oluşur. Surede Hazreti Peygamber'in güzel ahlakından bahsedilir. Hayır. Namazın her rekatında okunan bir suredir. Evet, bu ifade doğrudur arkadaşlar. Namazın her rekatında Fatiha suresi okunur. Medine döneminde indirilmiştir. Bu ifade de yanlıştır. Mekke döneminde indirilmiştir. O zaman hangisi doğru diyordu cevabımız? C seçeneğidir. 20. soruya bakalım. Kur'an-ı Kerim'in her bir cümlesine nokta nokta denilir. Kur'an-ı Kerim'in her bir cümlesine arkadaşlar ne deniliyor? Ayet deniliyor. O zaman ayeti yazalım. Kur'an-ı Kerim'de başı ve sonu belli olan farklı sayılarda ayet içeren bölümlere ne denir arkadaşlar? Sure denir. Sure. Kur'an-ı Kerim'in 20 sayfadan oluşan her bir bölümüne, evet 20 sayfadan oluşuyor, cüz denir. Cüz. O zaman ayet, sure, cüz. Ayet, sure, cüz A seçeneğinde mevcut. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. 21. soru ile devam edelim. Aşağıda verilenlerden hangisi güzel ahlaka ait davranışlardan biri değildir? Güzel ahlaka sahip davranışlar. Yanlı davranmak güzel ahlaka sahip ait bir davranış değildir. Sabırlı olmak güzel ahlaka ait bir davranıştır. Hoşgörülü olmak yine aynı şekilde. Merhametli olmak da güzel ahlaka ait davranışlardan biridir. Yanlı davranmak arkadaşlar güzel ahlaka ait olan bir davranış değildir. Doğru cevabımız A seçeneği bize değildir'i sormuştu. Yukarıdaki ayet hangi güzel ahlaktan bahsetmektedir? Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama, onlara tatlı ve güzel söz söyle. Evet, her iki kişi kimdir bunlar arkadaşlar? Komşular mıdır? Akrabalar mıdır? Anne baba mıdır? Dostlara iyilik midir? Evet, her iki kişi de anne babadır. Anne babaya öf bile demeyeceğimiz derslerimizde öğrenmiştik. Evet, İsra suresi 23. ayet. 23. soru ile devam edelim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem teyzenin anne gibi, amcanın ise baba gibi olduğunu söylemiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu sözüyle neye dikkat çekmiştir? Akrabalarla ilişkilere, komşularla ilişkilere, aile ilişkilerine, arkadaşlarla ilişkilere. Arkadaşlar, teyzemiz bizim neyimizdir? Akrabamızdır. Amcamız bizim akrabamızdır. O zaman akrabalarla ilişkilere dikkat çekmiştir. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. 24. soruya bakalım. Peygamberler miras olarak ne altın ne de gümüş bırakmışlardır. Onların bıraktıkları yegane miras ilimdir. Dolayısıyla kim onu alırsa büyük bir pay almış olur. Yani ilimi kim alırsa büyük bir pay almış olur. Yukarıdaki hadis-i şerif bize neyin öneminden bahsetmektedir? Zengin olmanın önemi? Hayır. İlim öğrenmenin önemi? Evet. Miras bırakmanın önemi? Hayır. Peygamberlikten? Hayır. Evet. Bize ilim öğrenmenin öneminden bahsetmektedir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. 25. ve son soru ile devam ediyoruz. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kaç yılında nerede doğmuştur? Peygamberimiz 571 yılında Mekke'de doğmuştur arkadaşlar. Doğru cevabımız evet A seçeneği 571 yılı Mekke olacak. Evet sevgili arkadaşlar, dersimize katıldığınız için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızda 4. sınıf yazılıya hazırlık videoları mevcuttur. Onları da mutlaka izleyelim. Tüm derslere ait yazılı videoları vardır. Yeni bir ders videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.